Trying to forget you. I'm all alone.
Florida'da yer alan su kaydırağı, karlarla kaplı bir mekanda otuz altı metreden kayıyorsunuz hissi vermeye çalışıyor. Her ne kadar Brezilya'daki kaydırak kadar yüksek olmasa da bunun da yukarıdan bakıldığında ürkütücü olduğunu söyleyebiliriz. Lakin sıcak bir havada suyun içindeyken etrafın karlı gibi görünmesinin ne kadar etkileyici olduğu tartışılır. Brezilya'da bulunan Insano su kaydırağı kırk bir metre yüksekliğe sahip ve insanların saatte yüz beş kilometre hıza kadar hızlanmasını sağlayabiliyor. Elbette bu durum ona dünyanın en yükseği unvanını getirmekte de gecikmemiş. Fakat bu kadar dik durduğuna bakmayın, tatlı bir eğime sahip olması ve kimseye zarar vermeden yatay hale geçmesi sayesinde bir sorun yaşanmıyor. Ne yapmak isterdiniz? Dik bir yükseklikten vücut ağırlığınızla suya düşmek mi, yoksa suya düşüşünüzün ardından bir cam tünelin içerisinden geçerken köpek balıklarının etrafınızda olmasını mı? Cennet adasında yer alan Atlantis'in su kaydırağı açık ara en otantik kaydıraklardan bir tanesi olarak hafızalara kazanıyor. on sekiz metrelik Maya Tapınağı'ndan başlayan su kaydırağı suyun altından geçen uzun bir tünel ile devam etmekte. Siz suyun altında kayarken üstünüzdeki havuzda ise birçok köpek balığı suda dolaşıyor. New Jersey'deki eğlence parkında bulunan King Cobra su kaydırağı beş katlı, kırmızı, siyah ve beyaz renklerinde bir yılan olarak inşa edilmiş. on beş metre yüksekliğinde bir direğin üstünde yetmiş altı metre uzunluğundaki kaydırağın iki tüneli kıvrımlı yoluyla yılanın ağzına açılacak şekilde tasarlanmış. Çin'de bulunan bu su kaydırağının en önemli özelliği birbirine paralel ilerleyen tam sekiz tane kaydırağa sahip olması. Özellikle su kaydırağı yarışları için hazırlanmış olan bu kaydıraklar hem spora hem de eğlenceye hizmet ediyorlar. İtalya'da bulunan bu su kaydırağı deniz kenarına kurulmuş mükemmel bir kaydırak. Ziyaretçiler deniz kenarındaki bu kaydırağa binerek doğrudan denize iniyor. Genelde su kaydıraklarının birçoğu havuzda bulunmasına rağmen bu kaydırak gerçekten farklı bir konsepte ve eğlenceli gözüküyor. Ve videonun sonuna geldik dostlarım. Videoyu beğendiyseniz bunun göstergesi olan beğen butonuna basmayı unutmayın. Fakat kanalıma abone değilseniz işe kanala abone olmakla başlayabilirsiniz.
Spoken heard the first time. No, never we lost a word.